1. Korintliler kitabı ile ilgili çalışmamıza hoş geldiniz. Bugün Pavlus'un cinsellik ve evlilik konularını ele aldığı en kişisel ve incelikli tartışmalarından birine bakmak istiyoruz. 1. Korintliler 7 birçok kişi tarafından Pavlus'un evlilik el kitabı olarak görülüyor. Ancak çoğu zaman yanlış anlaşılıyor. Pavlus'un bu samimi konular hakkında bilmemizi istediği şeyin ne olduğunu incelemek için biraz zaman ayıralım. Pavlus 7. bölüme Korintli inananların kendisine yazdığı mektubun bir bölümünü aktararak başlar. Onlara mektuplarındaki soruşturmaların her birini benzer bir şekilde anlatır. Ayet 1'de der ki, şimdi bana yazdığınız konulara gelelim. Sonra onlardan alıntı yapar. Erkeğin kadına dokunmaması iyidir. Bu, Pavlus'un tam da bu ifadeye yanıt verirken bölümün geri kalanı için sağladığı bağlamı belirliyor ve öyle görülüyor ki bunun arkasında duran karışık dünya görüşüdür. Pavlus'un bu açıklamaya verdiği yanıt bize Korint Kilisesi'nde iki tür insan olduğunu gösteriyor. Bazıları Korint şehrinde yaygın olan pagan cinsel uygulamalarının bazı kısımlarını sürdürmek istiyor. Pavlus bu tür ahlaksızlığa zaten değinmişti. 1. Korintliler 6.18'de bu insanlara yanıtını şöyle özetler. Fuhuştan kaçının. Ancak kilisedeki diğerleri önceki yaşamlarının her bölümünü geride bırakmaya fazlasıyla hevesliler. Bu inananlar yalnızca cinsel ahlaksızlığın yanlış olduğunu değil, aynı zamanda cinselliğin kendisinin de kötü olduğunu ve tamamen kaçınılması gerektiğini iddia ederek diğer yönde çok ileri giderler. Pavlus her iki pozisyonunda kaçınılması gereken uç noktalar olduğunu öğretir. Buradaki kilit nokta belirli bir bağlamda cinsel yakınlığın iyi olduğu ve bu bağlamın dışındaki herhangi bir cinsel aktivitenin ahlak dışı olarak kabul edildiğidir. Nihayetinde bu inananlar Tanrı'nın yaratısının özünü yanlış anlarlar. Evlilik ve cinsellik içeren bir yaratı. Pavlus 1. Korintliler 7.7'de evliliği Tanrı'nın bir armağanı olarak adlandırır. Pavlus, Tanrı yolunda yaşam sürme arzumuzda Tanrı'nın kötü dediğine iyi demeyin ve Tanrı'nın iyi dediğine kötü demeyin der. Açıklamalarını bir rampa olarak kullanarak her ikisini de aynı anda 1. Korintliler 7.2'de şunları söyleyerek kınar. Ama fuhuştan ötürü her erkek karısıyla, her kadın da kocasıyla yaşasın. Bu yüzden bir erkeğin karısı olmayan bir kadına dokunmaması iyidir, ancak evlilik standart olmalıdır. Kutsal yazılara göre evlilik tek bedenli bir birleşmedir. Yaratılış 2.24'te okuduğumuz gibi ikisi tek beden olur. Bu birlik evliliğin temelidir ve doğası gereği her birinin diğerine karşı sahip olduğu belirli görevleri veya sorumlulukları vardır. Korint'teki bazıları evlilik içinde iffet vaaz ediyor ve bu sorumluluklara ihanet ediyor gibi görünüyor. Bu nedenle 5. ayette Pavlus onlara şunu söylemektedir.
Geçici bir süre için anlaşıp kendinizi duaya vermekten başka bir nedenle birbirinizi mahrum etmeyin. Sonra yine birleşin ki kendinizi denetleyemediğiniz için şeytan sizi ayartmasın. Bu ayette Pavlus bu tek beden birliğinin önemli bir yönünü vurgular. Bu ayartmaya karşı bir kalkandır. Pavlus 9. ayette şunu ekler. Ama kendilerini denetleyemiyorlarsa evlensinler. Çünkü için için yanmaktansa evlenmek daha iyidir. Pavlus'un kutsal yazıların başka yerlerinde evlilik ve ilahi düzen için sunduğu tüm övgülere ek olarak burada Pavlus, ahlaksız cinsel uygulamalara girişme ayartmasına karşı en iyi koruyucu olarak evliliği önerir. Pavlus cinsel ahlaksızlıkla çok ilgilenir ve insanların kendilerini cinsel açıdan saf tutmaları konusunda kararlıdır. Korint'in cinsel sapkınlıklarla dolu bir şehir olduğu belirtilmişti. Ancak belki de kültürün bir yönü daha kilisenin karşılaştığı benzersiz zorluğu anlamamıza yardımcı olabilir. Korint'te fuhuş yaygındı. Çünkü bu dini uygulamaya bağlıydı. İnsanların tanrılara tapma yollarından biri tapınaktaki cinsel uygulamalardı. Bu ahlaksız uygulama kişinin tanrılara olan dini bağlılığına bağlıydı. Hristiyan olmadan önce bildikleri tek şey buysa insanları cinsellik ve Tanrı hakkında farklı düşünmeleri için yeniden eğitmenin nasıl zor olacağını umarım görebilirsiniz. Pavlus böyle bir geçmişe sahip olan inananlar için evliliğin ayartmadan kaçınırken cinsel açıdan saf kalmanın bir yolu olduğunu öğretir. Kutsal yazılar Yaratılış 1.31'de Tanrı'nın yaratısında insanlık için niyetleri hakkında açıktır. Çok iyidir. Tanrı cinselliği hoş kıldı ve Yaratılış 1.28'de şöyle diyerek erkeğin kadınla birliğini bağlılıkla kutsadı. Verimli olun, çoğalın ve yeryüzünü doldurun. Hatta bir karı koca arasındaki sevgiyi evli aşıkların tüm cinsel tutkularını ifade eden terimlerle kullanmak için kutsal kitabın bir parçası olan Ezgiler Ezgisi'ne ilham verdi. İbraniler 13.4 konuyu oldukça açık bir şekilde şöyle ifade eder. Herkes evliliğe saygı göstersin. Evlilik yatağı günahla lekelenmesin. Çünkü Tanrı fuhuş yapanları, zina edenleri yargılayacak. Şimdi evliliğin iyiliğini savunan Pavlus dikkatini bununla ilgili bir konuya çevirir. Bekarlık. Pavlus 7. bölümde evliliği ne kadar kutlasa da bekarlığı belki de daha büyük ölçüde teşvik ediyor. 1. Korintliler 7.7'de diyor ki, herkesin benim gibi olmasını dilerdim ama herkesin Tanrı'dan aldığı ruhsal bir armağanı vardır. Kiminin şöyle, kiminin böyle. 8. ayette açıklamaya devam ediyor ve şöyle diyor. Yine de evli olmayanlarla dul kadınlara şunu söyleyeyim. Benim gibi kalsalar kendileri için iyi olur. Pavlus bekardır. Evliliğin Tanrı'nın herkes için en iyi planı olduğunu düşündüğümüz için bu, kutsal metinlerde nadir görülen bir bakış açısıdır.
Bununla birlikte İsa'nın Matta 19:12'de bu konuyu ele alırkenki şu sözlerini dinleyin. Çünkü kimisi doğuştan hadımdır, kimisi insanlar tarafından hadım edilir, kimisi de göklerin egemenliği uğruna kendini hadım sayar. Bunu kabul edebilen etsin. Şimdi hadım, tipik olarak hadım edilmenin bir sonucu olarak cinsel aktiviteye giremeyen bir adamdır. İsa, cennetin krallığı uğruna hadımlardan bahsettiğinde mecazi olarak krallık odaklı hizmete adanmak için cinsellikten ve dolayısıyla evlilikten kaçınan erkeklerden bahsediyor. Pavlus'un eğer cinsel konularda olağanüstü bir öz denetim gibi özel bir yeteneğe sahiplerse 1. Korintliler 7'de savunduğu şey tam olarak budur. Pavlus, Mesih uğruna bekar kalmaktan 28. ayette şöyle bahseder. Ama evlenirsen günah işlemiş olmazsın. Bir kız da evlenirse günah işlemiş olmaz. Ne var ki evlenenler bu yaşamda sıkıntılarla karşılaşacak. Ben sizi bu sıkıntılardan esirgemek istiyorum. 32-35. ayetlerde devam eder. Kaygısız olmanızı istiyorum. Evli olmayan erkek Rabbin nasıl hoşnut edeceğini düşünerek Rabbin işleri için kaygılanır. Evli erkekse karısını nasıl hoşnut edeceğini düşünerek dünya işleri için kaygılanır. Böylece ilgisi bölünür. Evli olmayan kadın ya da kız hem bedence hem ruhça kutsal olmak amacıyla Rabbin işleri için kaygılanır. Evli kadınsa kocasını nasıl hoşnut edeceğini düşünerek dünya işleri için kaygılanır. Bunu sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Özgürlüğünüzü kısıtlamak için değil. İlginizi dağıtmadan Rab'be adanmış olarak ona yaraşır biçimde yaşamanızı istiyorum. Evliliğin birçok büyük faydası olmasına ve bizzat Tanrı tarafından insanlığa bir hediye olarak verilmesine rağmen bekarlığın eziyet çekmeden iffetli kalabilenler için de faydaları vardır. Pavlus'un buradaki teşviki bekarlığın evlilikten daha iyi olduğu değil, kendi ifadesiyle Rab'be adanmış olarak herkesin istediğini yapması gerektiğidir. Tutkuyla yanıyor musunuz? Pavlus evlenmeniz gerektiğini söylüyor. Üstün bir öz denetiminiz var ve kendinizi Rab'be engelsiz bir şekilde adama arzunuz mu var? O halde bekarlık Tanrı'nın sizin yararınıza bir armağanıdır. Her şeyden önce her iki konuda da özgür olduğunuzu yaşamanız için Tanrı'nın özel çağrısını takip etmeye çalışmanız gerektiğini söylüyor. Pavlus'un bu bölümdeki tartışmaya eklediği başka bir ayrıntı daha var. 26-27. ayetlerde diyor ki, öyle sanıyorum ki şimdiki sıkıntılar nedeniyle insanın olduğu gibi kalması iyidir. Karın varsa boşanmayı isteme, karın yoksa kendine eş arama. Daha sonra 29-31. ayetlerde açıklamaya devam ediyor. Kardeşler, şunu demek istiyorum, zaman daralmıştır. Bundan böyle karısı olanlar karıları yokmuş gibi, yas tutanlar da yas tutmuyormuş gibi, sevinenler sevinmiyormuş gibi, mal alanlar malları yokmuş gibi, dünyadan yararlananlar alabildiğine yararlanmıyormuş gibi olsun.
Çünkü dünyanın şimdiki hali geçicidir. Burada Pavlus cinsiyet, evlilik ve bekarlık sorununu bu şimdiki sıkıntılar dediği şeyin daha geniş bağlamıyla ilişkilendiriyor. Bu sıkıntıyla ne demek istediğini anlamaya çalışırken aklında iki bakış açısı olduğunu görüyoruz. İlkine bakıldığında bu mevcut sıkıntı Roma dünyasının her tarafında Hristiyan topluluğunun başına gelen büyük zulme işaret ediyor. Bu zulüm ilk kilise üyelerinin ölümlerine neden oldu ve sonunda Pavlus'un ve elçilerin çoğunun hayatını tüketti. Görevini yerine getirmek için fazla zamanı olmadığını bilen Pavlus'un vaaz verme işinin çoğuna aciliyet gerektiren şey bu zulümdür. Aynı şeyin mektubunu okuyanların çoğu için de geçerli olduğunu biliyor. Bunun için diyor ki zaman daralmıştır. Günümüz dünyasında birçok yer bu tür bir zulmü yaşıyor. Pavlus'un tavsiyesi özel olarak olmasa da bu koşullar altında yaşayanlar için yazılmıştır. Aşırı zorlukların ortaya çıktığı böyle durumlarda hayat yeterince karmaşıktır ve Rab'be adanmak yeterince zordur. Pavlus, evli ya da bekar, olduğunuz gibi kalmanın sizin yararınıza olduğunu söylüyor. 20. ayette şu sonuca varıyor. Herkes ne durumda çağrıldıysa o durumda kalsın. Bu tüm tartışma boyunca aklında olan hedeftir. Tanrı'nın sizin yapmanızı istediği şeye uyun ve ona tam olarak bağlanmanızı sağlayacak her şeyi yapın. Aynı zamanda Pavlus'un bunları yazarken bir bakış açısı daha vardır. 31. ayetin sonunda şöyle diyor. Çünkü dünyanın şimdiki hali geçicidir. Bu ifade ahir zamanda bu dünyanın yıkımını ve yeni yaratılış ümidini akla getirmektedir. Pavlus'un tarihteki hemen hemen her inanan gibi Mesih'in geri dönüşünün yakında olacağına inanması muhtemeldir. Mevcut zulmü yalnız bir olay olarak değil, sona ermekte olan bir dünyanın belirtisi olarak görüyor. Bu inancında yanılmıyor çünkü İsa'nın dönüşü her an olabilir. Bu nedenle bu dünyada bize bir gün daha vaat edilmemiş gibi yaşamamız gerektiğini söylüyor. Yine amacı Rab'be olan dizginsiz bağlılığımızdır. Rakip vaatlerden ve doymamış, dikkat dağıtıcı tutkulardan bağımsız bir bağlılık. Kapatırken ister şimdiki zulüm sıkıntısını yaşıyor olun, ister bu dünyanın sonunun geleceği günü bekliyor olun. Pavlus'un size mesajının aynı olduğunu unutmayın. 1. Korintliler 6:18'de Pavlus diyor ki, fuhuştan kaçının ve kendinizi Rab'be adayın. Evlilikte bunu eşinize sadık kalarak ve evlilik görevinizi cinsel yakınlıkla yerine getirerek yapabilirsiniz. Bekarlıkta tüm dikkat dağıtıcı şeyleri ortadan kaldırarak ve tamamen Tanrı'ya adanarak bunu yapabilirsiniz. Her ikisi de Tanrı'nın sizin yararınıza olan armağanlarıdır ki Tanrı'yı bedeninizde yüceltesiniz.